Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Stick War Legacy'de yeni gelen misyonlarımızı oynuyoruz. yedi, dört yüz yirmi yedi, dört yüz yirmi sekiz. dört yüz yirmi yedi ile başlayalım. Gün batımın, gün batımında saldırıdan kurtulun. Normal. Al abicim bizi. Oo, on beş tane vermiş. Bu biraz sıkıntılı olabilir. Bir dakika, birazcık ben bir sesi kasayım arkadaşlar. Sesimi bastırmasın. Heh. Tamam, önce Swordrat üzerinden ilerleyebiliriz. Madencinin kazmasına ve kesesine verelim. Okçular üzerinden ilerleyebiliriz. Magical üzerinden ilerleyebiliriz. Ve bir tane, bir tane de okçulara verebiliriz. Hemen girelim. Yani çünkü Swordratlar çok daha güçlü gibi gözüküyor. Oo. La bunlar minicik. Ana. Bir dakika. Bunlar minik. Tamam, bekle. Bir tane madenci bas. Abicim başla. Hızlanalım. Hızlanalım, hızlanalım, hızlanalım. Bak dört, dört dakikaları var arkadaşlar. dört dakikaları var. Ama bunlar çok minik. Devleri bile minik bunlar. Dur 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 dur. Hızlan hızlan hızlan. Bir tane daha basalım. Hemen hızlı bir şekilde. Bak geliyorlar geliyorlar yavaştan yavaştan. Kıyı kıyı. Peki bunlar küçük ama güçlü değil mi? Lan dur, nereye kaçıyorsun? Ha oğlum. Bak. Ey, bunlar güçsüzmüş. Düşündüğüm kadar bir şeyler yokmuş bunların. Hani o zaman altı tane Swordrat tekrardan. Bak üç dakikaları kaldı arkadaşlar. Hızlı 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 hızlı. Bak. Hemen de fıldıracağım diye uğraşırlar. Ha. Hemen de fıldıracağım diye uğraşırlar. Bak fıldır fıldır geliyorlar. Gel. Çat. Oha, tek yedi. What ya? Şöyle sekiz tane daha Swordrat. Swordrat basabiliriz. Bakıyoruz. Ne varmış özelliklerimizde? Ya abicim. Bu kadar az olamaz bu ya. Bu bu kadar az olamaz. Erkiton Fire bu kadar az olamaz. Çıldıracağım. beşe tamamla bunu. Yani bu kadar az olamaz arkadaşlar. Herhalde artık özellik kasmayı bıraktığım için böyle bir şey oluyor. Artık özellik kasmayı bıraktığım için dalın birader. Okçular geliyor, okçular. üç üç vuruyorlar. İyi, fazla vuramıyorlar. Gel gel.
Şimdi bunları kışkırtırsak yapacak bir şeyimiz yok. Kurtara-, kurtaramayız. Çünkü adamlar bizden bayağı kalabalık. Kaç kişi olduklarını bilmiyorum ama. Kardeşim bir kırbanç. Hızlayalım. Hızlanalım, hızlanalım. Acilen, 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 acilen. Şimdi bu Arcton Fire atsak bunlar bir sinirlenir. Özelliği süresi bitmeden basalım şunları da. Hemen hızlı bir şekilde. Sürekli gönderiyorlar yani bunları. Abicim bir dakikaları kaldı. Şimdi umarım bunlar saldırıya geçince bizi bitirmezler. Bitiremezler. Umarım. He, umarım bunlar saldırıya geçince bizi bitirmezler de sürekli zayıflatıcı birlikler gönderiyor bunlar. Yani onun için ilk baştan asker basmazsanız birazcık zor olabilir arkadaşlar bunların işleri. Birazcık zor olabilir ilk baştan adam basmazsanız. Dur. Yanlışlıkla yap, bastım. Arkadaşlar yani e, ilk baştan bir iki tane birlik basmazsanız sizin işiniz birazcık zor olabilir. Aha, Spartanlar da geliyor. elli dört, elli üç saniye, elli iki saniye. Birader hadi, hadi. Oh, ne oluyor lan? Hadi. İyi, Spartanlar ne kadar güçlü bunlar? İyi, fazla güçlü değiller. Arkadaşlar bir tane kill basabiliriz. Bir fişek alalım. Acilen. Tamam, kill'ımız çıktı burada. Evet, bakıyoruz. yirmi beş sezon, yani sezon dediğimde saniye. yirmi beş saniyeleri kalmış. Ya o kadar o kadar adamın arasından ben seni mi seçtim cidden? Gel. Dalıyorlar mı? Umarım dalmıyorlardır. Ben şimdi öne atılıyorum ama böyle. Dalarlarsa biteriz. Bakayım. Aha! Okçuları var. Zigzag. Dalıyorlar, dalıyorlar, dalıyorlar. Gel bili bili bili. Devler, devler benimle aynı boyda la. Böyle iş mi olur? Oo. Devler benimle aynı boyda. Çok hızlı oluyor la. Ne bu kadar hızlı oldu bu? Oo, ikisini de devirdik. Hoppa. Tamamdır. Winledik arkadaşlar. Bunu da kolay bir şekilde geçtik. Hemen hemencik gidelim. Tacımızı alalım. Ve dört yüz yirmi sekiz basına. dört yüz yirmi sekiz. Misyon dört yüz yirmi sekiz. Düşman heykelini yok et.
Ee, hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Devam edelim. Oo, otuz beş yükseltme biraz zor olabilir arkadaşlar. Svodratlara geliştirelim bir de. Okçuları fullleyelim. Madencinin kazmasına iki, çantasına üç. Hadi bunu da fullleyek. Bu arada bunlar fulllemeye yetiyor. Bakın. Hatta artıyor bile. Onun için kale okçularını güçlendiriyorum. Yani yetiyor bile arkadaşlar. Ne oluyor birader? Onlara buzu... Oo, kraliçeleri geldi. Oha. Bu nedir be ya? Oha be ya. Ne oluyor? yüz adam kapasitesine çıkmış kapasite. Güzel. Bir dakika, ben şu devle bir darlayabilir miyim onlara? Umarım darlayabilirim. Hemen bitirtmeyek de devi. Umarım darlayabiliriz. Arkadaşlar bu arada bu bölümde Sword Art'larla geçmeye çalışacağım. Gelin bakalım. Oo, yüz vurdu. E, bu hasar yemiyor ki neredeyse. Ama bunlar dadaşınca biraz yiyebilir. Lan oğlum kaç kaç. Kaç lan. Bunlar biz biçer. Yani saplama lan arkamdan. Arkadan daha çok hasar yiyor bu arada arkadaşlar. Bak on on yiyor. Arkamdan önce yirmi yirmi yiyor. Pat. İyi. Bir tane kill basabiliriz. Gel bili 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 bili. Zıbap. Hani oğlum ver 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 ver. Bak arkama dönünce yetmiş beş yiyorum. Arkadaşlar bence kaçabiliriz ya. Yani birazcık zor olacak ama işimiz olsun. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Make kill basabiliriz. Bir tane tanklaması için Spartan. Hani kaleye vururken kale okçuları gelirse Spartan'la tanklaya bir... Bu nereden çıktı lan? Arkadaşlar bu arada benim devimde vahşi yok. Vampirik var. Görüyorsunuz zaten. Oğlum niye bu kadar şey gelmeye başladı? Yani ben bu misyonun amacını anlayamadım arkadaşlar. Ona bir söyleyeyim. Dört tane de okçu bas. Yani ben bu misyonun amacını anlayamadım. Siz anladıysanız yazabilirsiniz yorumlara. Yani anlamadım. Harbiden ciddi diyorum. Bak bu sefer de vahşi Spartan geldi. Bende vahşi yok ki Spartan'da. Lav var. Bakın gelince görürsünüz. Bakın. Bu arada benim yanımda kemik var. Vahşi yok. Sürekli bir şeyler gönderiyor. Hiç durmuyor. Fıldır fıldır. Sürekli bir şeyler gönderiyor arkadaşlar. Tamam bir fişenk olalım.
Hiç durmuyor. Sürekli bir şeyler gönderiyor. Fishing. Fishinglik yeteneğiyle. Hemen şunları alalım. Lan ne diyeceğim karıştı bir dakika. Yani fishing gibi her şeyi gönderiyor arkadaşlar bu misyon. Büyük ihtimal. Ama yani bu kadar da fazla değil mi kardeşim? Yeter yeter. Tamam artık bak şuraya kadar adam oldu yeter. Ama harbiden yüz adam da fazlaymış ya. Harbiden yüz adam fazlaymış birader. yüz bir adamı çıktı bak. yüz, yüz adam birazcık fazlaya kaçtı. yüz adam birazcık fazlaya kaçtı arkadaşlar. Evet gidebiliriz. Bakın bastırmıyor zaten. Adam sayısından dolayı bastırmıyor. Oğlum sürekli bir şey geliyor bu arada. Sürekli bir şey geliyor, anlamadım. Hiçbir şey basamıyoruz değil mi? Yani hiçbir şey basamıyoruz. Bak bunlarda da büyük Spartan var. E bizde de var. Ya bu misyonun zor, zorluğunu kolaylığını anlayamadım ben. Şu Spartan'ı versene sen bana. Ya hak. Bak bak dev getiriyor dev. Dev getirseniz kaç yazar lan? yüz seksen vuruyor. Devin canını neredeyse bitiriyor arkadaşlar. Vur. Vur birader. Vur. Vur gitsin. Şunları bitirebilir miyiz? Ya oğlum Spartan yürü git daha. Tamam ben burada bunları oyalıyorum. Mitchell falan çağırmışlar ha. Bunlar sıkı. Güzel, ben burada tanklama yapayım o zaman. Ben çok iyi de tanklıyor. Dalın birader. Ama bunların takviyesi birazcık sıkıntı olabilir arkadaşlar. Yani böyle bir sorun var. Aha düşman takviye çağırdı. Yok lan o kadar bir şey yok. Lucky. Gene lucky'li bir şey bu arkadaşlar. Lan oyun donmaya başladı. Birader ne oluyor? Bakın. Oyun kasıyor oraya gittiğimizde. Ve okçular ateş etmiyor. Oraya gittiğimizde oyun kasıyor arkadaşlar. Yani bu misyonda başarılı bir şekilde geçtik. Alalım tacımızı. Güzel. Gayet iyi. on bir dakika olmuş arkadaşlar videomuz. Bu arada arkadaşlar ben hangi kostümü giyeceğime karar veremiyorum. Bir kostüm önerisinde bu, bulunursanız çok sevinirim. Yani madenciye en güzeli bence ee, Love kostümü. Çünkü hem hasar yansıtması var. Kılıççınınki vampirik bence en iyisi. Ama bak şunda karar veremedim. Cadıya kemik mi yoksa vampirik mi? Bunu yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yani buna da karar veremedim daha doğrusu. Bakın. Vampirik mi, voltaik mi yoksa love mı? Deve. Bunu da yorumlarda bel-, belirtis-, belirtirseniz çok güzel olur. Şimdi, şimdi beş yüz, beş yüz elmasımız var. Ne? Şimdi bir ona kırbacımızı tamamlayalım arkadaşlar.
Ardından birazcık şöyle at gibi koşanlardan. Bir ona tamamla bunları da. Bence tamamdır. Gayet iyi oldu. Neyse. Arkadaşlar, bunu bu olsun. Güle güle. Bay bay.